Coffee Bean tonumuz. Coffee Bean gerçekten bizim çok tercih edilen tonlarımızdandır. Coffee Bean çok koyu tenlerde, çok esmerlerde çok rahatlıkla kullanabileceğiniz bir tondur. Ama şöyle bir şey özellikle belirtmek isterim ki kesinlikle grileşmez. Kızıllıktan zaten eser yoktur. Coffee Bean'in şöyle bir özelliği daha var. Aynı zamanda eğer ki istenirse eyeliner uygulamasında da veya dip liner uygulamasında da tercih edebileceğiniz bir tondur. Burada çok koyu görünmesine rağmen kaşta uyguladığınız derinlikle bakın açılma tonunu görelim. Açılma tonu da gayet hoş. Kıl tekniğinde özellikle tercih ediyor kalıcı makyaj sanatçılarımız.